Selam dostlar. Bugün yine sizlere kendi yazdığım bir hikayemi seslendireceğim. Hikayenin adı Umut. Keyifli dinlemeler. Umut. 1. Onunla alakalı çok bir şey bilmiyorum. Aramız pek de iyi sayılmazdı. Hatta adını bile anımsayamıyorum. Ancak sanki adı A, soyadı ise T harfiyle başlıyormuş gibi geliyor bana. Aykut Türk veya Ayhan Tetik ya da Akın Tanbay gibi veya buna benzer bir şeyler. Yıllarca bu harflerin kombinasyonlarını yan yana getirerek o ismi bulmaya çalıştım. Fakat tahminden öteye geçemedim. Çünkü o isim karanlıkların içinde ışık vermeyen bir cisim kadar sönüktü belleğimde. Onu netleştirecek hiçbir ipucu ya da iz yoktu. İyi de onu neden bu kadar çok düşünüyordum? Onda, o ismin sahibinde beni böylesine etkileyen ne vardı? Kişiliği ya da varlığı değildi kuşkusuz. Aramızdaki bağ da olamazdı. Öyle olsa adını unutmaz, daima aklımda tutardım. Öyleyse neydi? Çok düşünmüştüm bunu. Zihnimi didik didik etmiş ve aylar sonra nedenini bulabilmiştim. AT'nin bir hikayesi vardı. O hikayeyi öylesine, sıradan bir gün, üstelik konusu dahi açılmadan anlatıvermişti. Bu hikayeyi o günler ilk duyduğumda oldukça normal karşılasam da, aradan zaman geçtikten sonra her hatırlayışımda tüylerimi kaldıran, bedenimi derinden sarsan ve deyim yerindeyse beni yerimden zıplatan bir etkiye bürünmeye başlamıştı hayalimde. Öyle ki çok kez anlatılanların üzerine düşünmekten kendimi alamadığım gibi zaman zaman rüyasını görmekten de kaçınamıyordum. O hikaye aşağı yukarı şöyleydi. 2. Uzun zaman önce bir bahar günü AT henüz 15 yaşlarındayken yine bir sabah okula gitmek için babası tarafından uyandırılmıştı. O üzerine okul kıyafetlerini giymek için ayaklandığı sırada babası mutfağa ikisi için kahvaltı hazırlamaya geçmişti. 2 yıldır hep böyle oluyordu. Baba Mustafa alarmını kuruyor, uyanıyor, eşini kaldırmadan gelip oğlunu uyandırarak ona kahvaltısını hazırlıyordu. Böylece ikisi kahvaltılarını ediyor, baba Mustafa oğlunu okula bıraktıktan sonra işe gidiyordu. Bu uzun zaman bu şekilde sürdü. İkili bunu öyle bir ritüel haline getirdi ki anneleri durumu kıskanmaya, onların o hallerine içlenmeye başladı. Harika anlaşıyorlardı çünkü. Baba Mustafa oğlunu dışarıdaki acımasız hayata alıştırma yolunda ne biliyorsa tüm becerisini ortaya koyuyordu.
Oğluna yaşamı, yaşamın zorluklarını ve onlarla nasıl güçlü ve kararlı bir şekilde savaşılabilir bunları öğretiyordu. Laf arasına kendi hikayesini de sıkıştırıveriyordu. Köyden kaçıp şehre geldiğinde ne işlere girip çıktığını, beş parasız neler yaparak ayakta kaldığını, bir yandan eğitimini tamamlarken bir yandan da çalışmak mecburiyetinde olmasına rağmen azimle nasıl memur olabildiğini ve alanındaki yükselişini anlatıyordu oğluna. Küçük AT babasının söylediklerini dinliyor, babası konuşmasını bitirince "Babam" diyerek onun boynuna sarılıyordu. Baba Mustafa gerçekten de oğluna anlattığı gibi bir hayat sürmüştü. Köyden kaçmış, iş aramış, bulamamış, parasız, aç bilaç sokaklarda kalmış, sürünmüş ama neticede hayata tutunmayı başarmıştı. Çok efendi biriydi Baba Mustafa. Devlet terbiyesi görmüş, kendini yetiştirmiş, eğitmiş bir adamdı. Çok iyi kalpliydi ayrıca. Sadece oğlunun değil, herkesin gözünde değerli bir adamdı. İnsanları anlamaya çalışıyor, zorda kalana el uzatıyor, yardım etmekten çekinmiyor ve bunları da mümkün mertebe gizli yapıyordu. Oğlunu çok seviyordu Baba Mustafa. Evdeyken neredeyse onsuz duramıyor, onunla zaman geçirmeye bayılıyordu. Kızı 2 yaz önce evleninceye kadar sevgisini iki çocuğuna paylaştırırken, kızı gelin olduktan sonra her şeyi elinde kalan oğlu AT ile yapmaya başlamıştı. Günler bu minvalde ne de güzel ilerlerken, kadere bakın ki o elim olaylar ulanmıştı birbiri ardına. AT, yaşadıklarını bizzat kendisi bana aynen şu şekilde anlatmıştı. O gece yine babamla konuşmuş, bana anlattıklarını can kulağıyla dinlemiştim. Karanlık, zifiri bir geceydi. Dışarıda kuvvetli bir rüzgar vardı. Perdeler çekili olmasına rağmen rüzgarın ağaç dallarını nasıl da eğip büktüğünü görür gibi oluyordum. Hatta tam emin olamamakla beraber içimde kötü bir his varmış da yutkunmakta zorlanıyormuşum gibi hissettiğimi hatırlıyorum. Bu hislerden oldum olası korkardım. Kötü olanlar daima kötülükle sonuçlanırlardı çünkü. Yine öyle mi olacaktı acaba? Olacaksa ne olacaktı? Ertesi sabah annem uyandırmıştı beni. Evet, kaide bozulmamıştı yine. Yüzü korkulu ve acı içindeydi annemin. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. "Oğlum kalk, çabuk kalk, babana bir şeyler oluyor" diye bağırıyordu. Yataktan nasıl kalktım, babamların yatak odasına ne şekilde geldim bilmiyorum. Babam yatağında, başı kapıdan yana dönük bir halde yatıyor, ara ara kısık sesle inliyordu. Üzerine atıldım. "Baba" diye bağırdım. Yine, bu defa daha kuvvetle bağırdım. Yine bağırdım ve yine. O bunu duymuyor, ihtimal benim çığlık atarak yanı başında kıvrandığımı bilmiyordu. Annem o anda sokağa yardım çağırma umuduyla koştu.
Odada babamla kalmıştık. Babamın başucuna oturdum. Başını kaldırdım, dizlerime yatırdım. Yanağımdan dökülen yaşlar onun yüzüne damlıyordu. Bilinci yerinde değildi. Nefes alamıyordu. İstemsizce yüzünü ve şakaklarından beyazlamaya başlayan saçlarını okşuyordum. Arada bir, "Baba, uyan ne olur, bak bugün seni uyandırmaya ben geldim," diyordum. Uyanmıyordu, beni duymuyordu. Hırıltılı, belli belirsiz bir nefes çıkıyordu ağzından. Dudakları ve yüzü morarmaya başlamıştı. Sokakta bazı bağırışmalar oldu. Gürültü arttı. Uzaklarda zayıf bir köpek havlaması işitiliyor, cırtlak bir korna sesi belli aralıklarla duvarlarda yankılanıyordu. Babam tam o anda gözlerini açtı. Göz göze geldik. Bana baktı, baktı, baktı. Bakışları sabitlendi, dondu ve öldü. Bunlar yaşanırken ablam koşarak içeri girdi. Annem beni uyandırmadan önce onu aramış olmalıydı. Aksi halde bu kadar kısa sürede gelemezdi. Uzakta, ta şehrin çıkışında oturuyorlardı eşiyle. Ablam ağlıyordu. Ne yapacağını bilemiyordu. Bağırıyordu. Onun ardından mahalleden babamın arkadaşları, komşu kadınlar ve eş dost eve geldi. Kapıdan başını bir uzatıp bir kaybolmaya başladılar. Merakla bakıyorlardı içeriye. Bakkal Hasan ile kahveci Naci abi içeri girdiler. Babamı yataktan kaldıracak oldular. İzin vermedim. Sırası değildi. Babam orada, kucağımda durmalıydı. Çünkü bir daha bu şansım hiç olmayacaktı, biliyordum. Sağ elimle babamın açık kalan gözlerini kapadım. "Bizi yalnız bırakın," diye bağırdım. Kalabalık bir an duraksar gibi oldu. Tam bir saniye süren müthiş bir sessizlik yaşandı. Ta dışarıdan, dış kapının da dışından bir ses, "Ne oluyor orada?" diye sordu. Biri bunu söyleyene "Sus" dedi. O ses de kesildi. Odaya annem girdi. Zayıf, cansız kollarıyla geldi, bana sarıldı. Gözleri kan çanağına dönmüştü. "Hadi oğlum, bırak artık babanı, hazırlasınlar," dedi. Ne kadar korkunç bir kelimeydi hazırlamak. Hazırlamak mı? Ne için diye bağırdım. Ne için olduğunu biliyordum aslında. Ama inanmak istemiyordum işte. Hazırlayacaklardı. Onu bizden, benden, bu odadan, benim yanımdan, yanı başımdan, hem de kucağımdan, geçmişimden ve geleceğimden alacak, yıkayarak kefenleyeceklerdi. Babamın yüzüne son kez baktım. Çehresindeki morarma kaybolmuştu. Uyur gibi bir hal almıştı yüzü. Kollarım yana düştü. Onu kucağımdan aldılar. Beni dışarı çıkardılar.
Çok zor anlar, çok zor dakikalar, çok zor saatlerdi. O gün defnedildi babam. Konu komşu, eş dost dağıldı. Ablam, eniştem, annem ve ben taş gibi ağır ve soğuk bir ruh haliyle evde kala kaldık. Ağladık, üzüldük, sarsıldık. Babamsız ilk günümüzdü. Aradan birkaç ay geçti. Babamın vefatı üzerine anneme babamın haklarından doğan maaşı bağlandı. Tam hatırlamıyordum miktarını ama sanırım 190 lira gibi bir şeydi ve ablamın düğününden kalan 12 bin lira gibi bir borcumuz bulunuyordu. Tek gelirimiz olan o 190 lira ile bu borcu ödemek bir yana, faizini dahi ödemekten acizdi. Aslında zamanında dedemden kalan ve değerli olan çok tarla ve arsa vardı köyde. Ama babam onları en büyük amcamın üzerine aktarmış ve yılda bu tarlalardan çok az bir gelir kabul eder olmuştu. Babam ölünce amcamların ayağı evimizden bıçakla kesilircesine kesildi. Uzaklaştılar bizden ve babamın hisselerinden söz dahi etmediler. Hal böyle olunca annem hastalığına bakmadan çalışıp bu borcu ödeyeceğini söylemeye başladı. Oysa bu haksızlıktı. Ona bunu yaptıramazdım. Hemen o hafta okulu bıraktım. Annemin tüm itirazlarına, kendi kendine hayıflanmalarına ve beni gitmemem konusunda ikna etmeye çalışmasına aldırmadan bir sırt çantası eşyamla yola çıktım. İstanbul'a, teyzemin yanına gidiyordum. Orada onun bana sahip çıkacağına, beni en azından işe girip bir süre tutunana kadar yanında tutacağına karşı içimde sarsılmaz bir inanç besliyordum. Tabii ya, sonuçta ben onun kanından biriydim. Kız kardeşinin oğluydum. Üstelik çalışmaya olan ihtiyacımızı babamın cenazesine geldiğinde birileri ona mutlaka fısıldamış olacaktı. Kasım ayının bir günü Esenler Otogarı'nda otobüsten indim. Sora soruştura daha önce hiç şehirden çıkmayan ben teyzemin evini bulmayı başardım. Yola çıktığımı, onlara gittiğimi, durumumu bilmesine karşın beni kapıda görünce sanki tüm bunlardan habersizmişçesine bir kayıtsızlıkla karşıladı beni. "Aa, sen miydin A?" dedi bana. Dilinin ucuyla içeriye buyur etti. Orada bir besleme, davetsiz ve sevimsiz bir misafir olacağımı nereden bilebilirdim? Bize I şehrine geldiğinde dilinde gülücükler olan, oğlum A şuraya, aslanım A buraya deyip duran teyzem miydi bu? Çok üzülmüştüm. İçim burkulmuştu. Orada uzun zaman kalamayacağımı anlamıştım o an ve yanılmamıştım. Günden güne teyzemin, eniştemin ve kuzenlerimin davranışları çirkinleşmeye başlamıştı. Teyzem lokmalarımı sayıyor, "Bu ev bize bile yetmiyor, sana bir yer baksak iyi olacak" sözlerini sıklıkla yineliyordu. Kahveci Naci abinin yola çıkarken cebime sıkıştırdığı bir avuç para suyunu çekmek üzereydi. Hala iş bulamamıştım. Ancak orada, o evde de daha fazla kalamayacaktım.
Bu sebeple bir sabah ortalık henüz aydınlanmadan sırt çantamı alarak evden ayrıldım. Birkaç sokak yürüdüm amaçsızca. Ne yapabilir, nereye gidebilirdim? Kimseyi tanımıyor, bilmiyordum. Üstelik insanın kendi canından birileri bile onu sokağa koyarken başkası neler yapmazdı? Bunu düşünüyor, kahroluyordum. Şafak sökmek üzereydi. Yarım saate kalmaz ortalık aydınlanacak, sokak lambaları sönecek, bir süre sonra da güneş tüm gücüyle ufukta yükselecekti. Beni ve benim gibileri karanlıktan kurtaracak tek kahramandı o. Küçük bir mahalle parkının yanından geçmekte olduğumu fark ettim. Parka girdim. Bir süre üzerimdeki uyku sersemliğinden kurtulmak, hem de bu sırada bir parça dinlenerek bundan sonra ne yapacağım konusunda düşünmek fikriyle gidip bir banka oturdum. Karnım açtı. Midem, işimin, kalacak yerimin ve paramın olmadığını bilmiyor, bana bir şeyler gönder diye beni dürtüp duruyordu. Çok zorlanacağımı hissediyordum. Ama bir yandan da nedenini bilmediğim hoş bir beklentim vardı. Hani sonucunu öngördüğünüz ve iyi not alacağınızı düşündüğünüz bir sınavın açıklanacağını beklerkenki gibi. Ama bu beklentinin ne olduğunu tam manasıyla anlayamıyordum. Yaklaşık bir saat kadar kaldım orada. Hava aydınlanmıştı. Sırt çantamı omuzlayıp parktan çıktım. Birkaç yüz metre ileride hayli yaşlıca bir adam bir bakkal kapısının üzerindeki kalın, büyük asma kilidi açmaya çalışıyor, görmeyen gözlerle anahtarı kilide uydurmaya uğraşıyordu. Yanından geçerken beni fark etti. Açlığımı bastırmak için bir bisküvi almak üzere yönümü değiştirip ihtiyara doğru bir adım attım. Beni izlemeye başladı. "Ne o delikanlı?" dedi bana. "Bisküvi alacaktım" diye karşılık verdim. "Alırsın ama önce ben şu mereti açabilmeliyim. Ancak ondan sonra" dedi gülümseyerek. Bir süre daha uğraştı. Biraz da çekinerek, "İstersen ben açayım amca" dedim. Bana çevirdi bakışlarını. Güvenilip güvenilmeyeceğimi anlamaya çalışıyor gibi yüzüme bakıyordu. Birkaç saniye sonra anahtarı bana uzattı. Bir yandan da, "İhtiyarlık ne melun bir hastalık bilemezsin" dedi. Kilidi açıp asma kilidi amcaya uzattım. "Şuradaki demire tak" dedi ve besmele çekerek bakkaldan içeri girdi. Dediklerini yapıp ben de arkasından girdim. İstediğim bir bisküvi aldım. Tam çıkacağım sırada ihtiyar bakkal, "Kaç yaşındasın sen delikanlı?" dedi bana. 15 dedim. "Ne arıyorsun bu saatte dışarıda?" dedi. "Hiç" dedim. "Hiçbir şey aramıyorum." "Ne demek hiç?" dedi. "Bir şey aramıyorsan ne diye evinde değilsin?" "İşin açığı başımı sokacak bir yerim yok. Param da az kaldı. Bu yüzden kalacak bir yer ve bir iş arıyorum" dedim. Şaşırdı, homurdandı. Sonra, "Anne baban neredeler?" diye sordu.
Başımdan geçenleri kısaca anlattım. Babamın ölümünü, borcumuzu, teyzemlerin yaptıklarını, her şeyi. Beni dikkatle dinliyor, bakışlarını yüzümden ayırmıyordu. Konuşmam bitince bana, "Buralar sana göre değil evlat, git annenin yanına, çalışacaksan da orada çalış," dedi. Gidemeyeceğimi, eğer para kazanmadan gidersem ezik hissedeceğimi söyledim. Böyle davranırsam kendime güvenimin azalacağı gibi annemin de yüzüne bakamayacağımı ekledim. Bir süre tezgaha daldı bakışları. Düşündü. Sonra, "Gel benimle," dedi. Dışarı çıktı. Ben de çıkınca kapıyı arkasından çekip hızlı adımlarla yürümeye başladı. Birkaç yüz metre gittikten sonra içinde yüksek katlı daireler olan bir apartmanın bahçe kapısını aralayıp içeri girdi. Bana el etti ardından. Onu takip etmeye devam ettim. Binanın arka taraflarına doğru gidiyordu. Nereye gidiyordu? Peşindeydim. Neden sonra küçük bir kulübenin önünde durdu. Bakkala açtığım anahtar destesini bana uzatıp, "Şunlardan birisi bu kapıyı açmalı. Bul ve aç," dedi. Dediğini yapıp kapıyı açtım. İçeri girdi. Duvarın sol yanındaki ışığı el yordamıyla bulup yakarak bana döndü. "Burayı adam edersek kalacak bir yerin olur," dedi. Kalacak bir yer. Tanrım. Kalacak bir yerim oluyordu. İşe giriştik ihtiyarla. İşime yaramayacağını düşündüğümüz ne varsa alıp arka taraftaki artık kullanımda olmadığını düşündüğüm odunluğa taşıdık. Bunları ortadan kaldırdıktan sonra geriye benim yaşayabileceğim bir oda kalıyordu. Bir de tuvalet ve küçük bir banyo. Kulübenin de içinde olduğu apartman komple ihtiyara aitti. Kendisi ikinci katta tek başına yaşıyordu. Diğer apartman sakinleri hep kiracısıydı. İhtiyarla onun kaldığı ikinci kata çıkarak bir kanepe, bir küçük masa, bir sandalye, tek kişilik eski bir yatak ve battaniye ile birlikte birkaç kapkacak, kaşık ve çatal getirdik. Kulübeyi döşedik. İhtiyar bana, "Yerleşince yanıma gel," diyerek bakkala yollandı. İşim bitince yanına gittim. Salamdı, sucuktu, peynirdi, bunlarla karnımı doyurdu. Bana bir iş bulacağını söyledi ve dediğini yaptı. Beni tanıdığı bir terzinin yanına işe soktu. Aradan aylar geçti. Ben bu esnada çalışmaya devam ettim. İş günleri terzanede işimi yaptım. İşim bitince bakkal Mehmet amcanın yanında ona yardım ettim. Ve bu çabalarımın sonunda 480 lira para kazandım. Bu miktar fena sayılmazdı. Ama babamın borcundan dolayı bankaya verilecek faiz bile bu kadar zamanda daha çok tutmuştu. Boşa çalışmaktı kısaca bu. Boşa çabalamaktı. Üstelik zaman zaman annemi aradığımda onun rahatsızlığının nüksettiğini ve bankanın alacağına karşılık evimizi haczedeceğini öğrenmiştim. Canım iyiden iyiye sıkkındı.
Ne yapacağımı bilemiyordum. Ama yine de yüreğimdeki o hoş beklenti taptaze bir şekilde içimi ferahlatıyordu. Tuhaftı. Her an bir şey oluverecekmiş gibi hissediyordum. Bir akşam üzeri bakkal Mehmet amcanın yanına gitmek için terzihaneden çıkmıştım. Ağır adımlarla yürüyordum. O sırada teyzemlerden kaçtığım gün alacakaranlıkta havanın aydınlanmasını beklediğim parkın yanından geçmekte olduğumu anladım. Çok halsizdim. Üstelik hafiften başım dönüyordu. İçimden şurada biraz dinleneyim, belki düzelirim diye geçirdim ve parka girdim. Birkaç çocuk güneşin çoktan batmış olduğunu aldırmaksızın çığlık çığlığa kaydıraktan kayıyor, hemen az ötede onları izleyen bir başka çocuk burnunu karıştırıyordu. Bir yerlerden çürüyük bir şeylerin kokusu yayılıyordu etrafa. Boş bir bank buldum ve farkına vardım ki bu bank o sabah karanlıkta oturduğum banktı. Gülümsemekten kendimi alamadım. Oturdum. Hava kararıyordu. Dirseklerimi dizlerime dayayıp başımı ellerimin içine aldım ve gözlerimi kapadım. Çocukların sesleri gitgide uzaklaşmaya başladı. Evlerine, ailelerine gidiyorlardı sanırım. Her birinin evi, ailesi vardı çünkü. Gözlerimi yarım aralayıp bir apartmanın arasında gözden yitişlerini izledim. İçimde bir boşluk oluştu o an. Yüreğim nedenini bilmediğim bir sebeple cız etti. Gözlerimi yeniden kapadım. Her şey silindi zihnimden. Çocuklar, arabalar, karşı evin pencere ve perdeleri, kaydırak, kulağı koparılmış yaylı küçük at, binalar, yollar, kaldırımlar, sokaklar. Birinin seslendiğini duydum. Çok tanıdık bir sesti bu. Babam mıydı? Gözlerimi açtım. Bankın sırtlığına sağ kolumu dayamış, onun da üzerine başımı koyarak uyumuş olduğumu anladım. Başımın dönmesi ve halsizliğim geçmişti. Ne zamandır oradaydım acaba? Hesaplamaya çalıştım. Bir saatten fazla süre geçmiş olacaktı. Ortalığa zifiri bir karanlık çökmüştü çünkü. Az önce duyduğum sesi, yani beni uyandıran sesi yeniden duydum. Ne o delikanlı? Hasta mısın? Ne yapıyorsun orada? Ayakta, yanı başımda birisi sormuştu bana bunu. Başım dönüyordu, uyuyakalmışım. Sanırım yorgunluktan, dedim. Ne yorgunluğu? Ne yaptın ki bugün, diye sordu sesin sahibi. Çalışıyorum ben, dedim. Terzinin yanında. Terzi oldum. Gelip yanımdaki boş yere oturdu ve bir zaman beni ve söylediklerimi tarttı. İhtimal, çalışma yaşında olmadığım halde çalışıyor olduğumu duymak düşündürmüştü onu. O beni düşüne dursun, ben de fırsattan istifade yan gözle sokak lambasının cılız ışığında onu inceleme fırsatı yakaladım.
Koyu renk bir takım elbise vardı üzerinde. Elinde pahalı olduğunu tahmin ettiğim sarı saplı bir baston taşıyordu. Kravat takmamıştı. Ancak sol üst göğüs cebinde bir mendil vardı. Ayrıca adamdan etrafa çok keskin, etkili bir parfüm kokusu yayılıyordu. Bana, "Nerelisin bakalım sen?" dedi. "I şehrindenim," dedim. Bir ıslık öttürdü. Ardından, "Uzakmış," dedi ve tıpkı aylar önce bakkal Mehmet amcanın yaptığı gibi sorguladı beni. Başlangıçta çekinsem de adamın samimi ve babacan halleri bu düşünceden uzaklaşmamı sağladı. Halim onu üzmüştü sanki. Sesi ilk duyduğuma nazaran mahzun çıkıyordu çünkü. Bana, "Buradan, bu karışık ve acımasız şehirden gitmelisin evlat," dedi. "Burası sen gibi nice ağaları yuttu, eritti, yok etti. Gitmeli ve arkana dahi bakmamalısın. Ama anlatmıştım size, çalışmam şart. Durumumu biliyorsunuz," dedim. Bir süre boşluğa baktı. Ardından, "2 gün sonra tam bu saatte beni burada bekle," dedi. "Buraya, benim yanıma gelmeden sözünü ettiğin bakkalla ve terziyle vedalaş. Alacağın varsa al, vereceğin varsa ver. Eşyalarını da toplamayı ihmal etme. Anlaştık mı? İyi ama..." Sözümü bitirmeme izin vermedi. Dediğim gibi 2 gece sonra bu saatte, burada geleceksin, söz ver, dedi. Söz dedim, gelecek ve sizi bekleyeceğim. Yürüdü gitti adam. O gittikten sonra epey bir süre kaldım orada. Onun dediklerini, yapmamı istediklerini, eşyalarımı toplamamı neden istemiş olabileceğini ve niçin Mehmet amca ile vedalaşmamı istediğini, bunları yapıp yapmamam gerektiğini uzun uzun düşündüm. Ve sonucu ne olursa olsun adamın dediklerini harfiyen yapmaya karar verdim. Ertesi 2 gün akşama kadar çalışıp, ikinci günün akşamı Terzi Emin amcaya teşekkür ederek ona işten ayrılacağımı söyledim. Nereye gideceğimi, ne iş yapacağımı sorunca da I şehrine döneceğim diye yalan söyledim. Oysa o adam beni nereye götürecek, bana ne yapacak hiçbir fikrim yoktu. Emin amca gideceğimi duyunca üzüldü. Olur da yolum İstanbul'a tekrar düşerse onu ziyaret etmem gerektiğini, benim onun yanında her zaman bir yerim olduğunu aklımdan çıkarmamamı söyledi. Alacağım bir miktar parayı alıp çıktım oradan. İhtiyar bakkal Mehmet amcanın evini boşaltıp ondan ayrılışım daha bir dramatik oldu. Hüzünlü gözlerle sarıldı bana. Gözlüklerini kaldırıp yakını görmeyen gözlerini silişine tanık oldum. Bana yolluk yiyecek bir şeyler doldurduğu poşeti uzatırken onu unutmamamı söyledi titreyen sesiyle. Çünkü dediğine göre o beni asla unutmayacaktı. Oysa benim de onu unutmam söz konusu dahi olamazdı. Bunu anlattım kendisine. Ellerinden öpüp kucakladım onu. Sonra parka yürüdüm. Hava kararıyordu.
3. Parka gelip aynı bankı bulup oturdum. İçimde bir ürperme ve sebebini bilmediğim bir heyecan vardı. Tanımını yapmaya kalksam başaramam. Ama mutluydum galiba. Bir şeyler filizleniyordu göğsümde. Sevinç gibi, huzur gibi. Aradan bir çeyrek saat geçti. Adam tam da 2 gün önce sözünü ettiği saatte geldi. Pahalı bir arabadan indi. Yanıma doğru yürüdü. O gelirken ayağa kalktım. Tam karşımda durdu. Elini uzattı. Gelmezsin sanıyordum, dedi. Söz verdim dedim. Gelmeliydim. Yüzümde gezdirdi bakışlarını. Aferin dedi. Hep böyle ol. Hadi bakalım, gidiyoruz. Arabaya bindik. Ne nereye gideceğimizi sordum, ne de o bana söyledi. Yol boyu bana kendinden bahsetti. Benim yaşadıklarıma benzer bir hayat yaşadığını anladım sözlerinden. Hele de babasını ben yaşlardayken kaybedişini söylerkenki sesinin titremesini unutamam hiç. Yarım saat kadar sürdü yolculuğumuz. Beni aylar önce bir öğle vakti geldiğim Esenler Otogarı'na getirdi. Beraber I iline giden ilk otobüse bilet aldık. Saat gelene kadar benim yanımdan ayrılmadı. Beni otobüse o bindirdi. Yanaklarımdan öptü, elime bir kart tutuşturdu. Onu her zaman arayabileceğimi söyledi. Tam otobüs hareket edeceği sırada bana küçük bir çanta verdi. Bunu al ve eve gidene kadar sakın açma, dedi. Çantayı aldım. Kendi sırt çantamın içine koydum. Vedalaştık. Adam otobüsten indi. Benim bulunduğum cam kenarına gelip otobüs hareket edene kadar bana el salladı. Otobüs geride tüm İstanbul'u, orada yaşadıklarımı ve ilk günkü heveslerimi bırakarak I iline doğru hareket etti. Oraya geldiğimden, hatta babam öldüğünden beri göğsümde beliren umut artık var olmuş gibi bir his akın ediyordu yüreğime. 9 saatlik yolculuk boyunca bu his beni beliksiz uyuttu ve inince dinç bir şekilde evimize yollandım. Annem geleceğimi bilmediği için beni karşısında görünce ne yapacağını, ne türlü davranacağını kestiremiyordu. İçeri neşeyle aldı beni. Sevinci tarifsizdi. Bana yemek hazırladı, yedik. Amcamların, babamın onlara zamanında işlemeleri için verdiği tarlaların üzerine nasıl da çöktüğünden söz etti. Arsalar, kavaklık, koruluk, meyve bahçeleri, her şey artık onların olmuştu. Annem gözyaşlarıyla anlattı bunları bana. Dedemden kalan malların üzerinde hiç hak iddia edemeyecektik artık. Annemi susturdum. Boş ver anne, ben çalışacağım burada. Seni ne onlara ne de başkalarına muhtaç edeceğim, dedim. Annemin gözyaşlarını sildim ve içimdeki garip hissi ona anlattım. İstanbul'da yaşadıklarımı, teyzemlerin bana yaklaşımını, terziyi, bakkal Mehmet amcayı, o gizemli adamı.
Birden adamın yanımdan ayrılmadan hemen önce verdiği küçük çanta geldi aklıma. Sırt çantamın içini deşeleyip çıkardım onu ve annemin şaşkın bakışları arasında fermuarını açtım. Aman Allah'ım, neydi bu böyle? Çantanın içi ağzına kadar para doluydu. Annemin gözlerinden yaşlar boşandı, bana sarıldı. Ne diyeceğini bilemiyordu. İlk anın telaşı ve şaşkınlığı geçince parayı saydık. Tamı tamına 50 bin liraydı bu. Borcumuz ise 12 bin lira kadardı. Annem sağ eliyle paralara kırılacak bir eşyaymış gibi usulca dokundu ve sol eliyle gözlerini silerken bana "Hızır yetişti" dedi. O sene yeniden okula başladım. Son.